Zorlu Enerji olarak bizler literatüre teknolojisiyle geçen ve beşi bir yerde bir jeotermal tesis kurduk. Bununla sektörü öncülük ettik ve dünyanın dört bir yanından uzmanları bu tesislerimizde ağırladık, konuk ettik. Dünya ile entegre ve dünyadaki gelişmeleri takip eden, bu gelişmeleri, çalışmaları uygulayan, geliştiren genç ve dinamik bir ekip kurduk jeotermal alanında. Bu ekiple birlikte belli fikirler oluşturduk, yeni yatırımlar yaptık. Kızıldere 3 projemizle bugün dünyanın 4. büyük projesi jeotermal anlamında bir tesis oluşturduk, bir tesis kurduk. Bunların hepsini biz kendi ekibimizle, kendi mühendislik çalışmalarımızla Zorlu ekip olarak genç ve dinamik bir ekiple yaptık. Jeotermal sektöründe biz bugün 3 adet Horizon 2020 projesine sahibiz. Bu 3 proje 3 değişik alanlarda ama daha çok jeotermal sektöründe teknolojinin birleşmesi, bunun farklı özelliklerinin ortaya çıkarılması, aynı zamanda çevresel ve sürdürülebilirlik etkisinin de oluşturulması anlamında çalışmaları yapmakta. Bu üç projemizde Avrupa'nın dört bir yanından birçok ekiple birlikte çalışıyoruz ve bu çalışmalarımız sonrasında da özellikle jeotermal sektöründe hem teknik anlamda hem de sürdürülebilirlik anlamında hem de çevresel anlamda çok büyük etkileri oluşturacağına inanıyoruz ve bu geleceğe bir şekilde yön vereceğine inanıyoruz. Avrupa'nın dört bir yanından birçok firmayla çalışıyoruz. Yaklaşık toplamda 3 projenin toplamında 40'a yakın paydaşımız var. Zorlu Enerji olarak biz Horizon 2020 çerçevesinde toplamda 3,5 milyon euro destek aldık. Bizim tarafta ise jeotermal alanında bahsettiğim 3 projenin desteği 1,5 milyon eurodur. Yüzü geleceğe dönük yeni nesil bir enerji şirketi olarak Akıllı Hayat 2030 sürdürülebilirlik çalışmaları çerçevesinde bu tip Ar-Ge projelerini oluşturmaya, geliştirmeye ve Zorlu Enerji'nin burada öncü olarak hareket etmesi yolunda çalışmalara devam edeceğiz.